Birikti burası. Bir kamera daha çıkın bence. Ben Üç kişi var sırada. Pardon, pardon abi. Birce Hanım ben de efendim. Teşekkür Ben de aldım, ben de aldım. Birce Hanım buradayız. Teşekkürler.
Telefonumla ne göreceksin ha?
Bak bak Karadeniz şivesiyle öyle neler yaptı ya iki dakikada.
Çok oyuncuyla röportaj yapa yapa biz de kaçıyoruz artık.
Evet artık. Merhaba.
Evet hoş geldiniz Birce Hanım.
Hoş İyiyim, siz nasılsınız?
Nasılsınız? Çok teşekkürler. Tamirhane galasındayız. Birçok arkadaşınız da filmde oynuyor aslında.
Aynen öyle. Tam olarak öyle. Yani aynı zamanda yönetmeni de arkadaşım.
Kesinlikle neler söyleyeceksiniz? Bir nevi ev sahibisiniz siz de.
Tabii tabii bir yerde evet yani Ayşe Hanım da yapımcısı olduğu için.
Hı hı.
Ya biz ev sahibi değiliz ama yine de öyle hissediyoruz yani biraz olsun.
Hı hı.
Çok fazla arkadaşım var. Bir de bu ara gerçekten çok bence eee, şey bereketli bir hafta, bereketli bir zaman. Bütün hemen hemen arkadaşlarımın filmleri giriyor arka arkaya. Onların işte şeyi oldukça, müsait oldukça onları yakalamaya gitmeye çalışıyorum ben de.
Hı hı.
E, bakalım çok güzel bir film olduğunu düşünüyorum yani.
Kesinlikle. Peki siz nasılsınız?
Aynen.
Neler yapıyorsunuz? Kuş Uçuşu ikinci sezon çekildi mi?
Ben iyiyim. Yok başlıyoruz işte.
Çekiliyor mu? Heh.
Aynen çok az kaldı.
Buyurun.
Ona başlıyoruz. İşte bir hafta, bir, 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 bir buçuk hafta belki bilmiyorum.
Hı hı.
Tam tarih vermeyeyim şimdi. Ama çok yakın yani artık geldik. Kapıya dayandı yani tarih evet.
Dayandı artık. Evet birinci sezon çünkü çok sevildi.
Çok heyecanlıyım.
Çok iyi izlendi. İzlenme oranları.
Çok yani beni bulutlara çıkardı öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Ee, ikinci sezon da umarım öyle olur. Bir de şeyin stresi vardır ya hep böyle e, mutlaka sen de sizler de bir şey izlediğiniz zaman hani ikinci sezonu daha iyi olsun.
Daha iyisi olması.
İşte onun stresi şu anda çok fena ama yani keyfim yerinde çalışıyorum sıkı sıkı.
Evet. Ama bu evet bu heyecan okuduğunuz senaryo sizi gerçekten yine yüreğinize hoplatmış gibi görünüyor.
Öyle, öyle, öyle ama hiç şey yok.
Hı hı.
Confidential bunlar vermiyoruz yani kopya.
Hı hı. <laughs> Hı hı. Peki onun dışında var mı başka proje?
Aynen öyle.
Biliyorsunuz hem dijital platformlar hem televizyon kanalları olunca artık oyuncular daha farklı o yapabiliyor.
Doğru.
Sizin var mı bir projeniz peki ya?
Yani benim şu an için televizyona pek ayıracak vakit bu senede yok gibi.
Hı hı.
Çünkü Kuş Uçuşu'nun bir ikiyi çekeceğiz. Böyle kısa bir ara üçü çekeceğiz. Ondan sonra bir ara sonra tekrar Mezarlığın ikinci ve üçüncü sezonları başlayacak. Yani ne ara televizyon yapılsın ki?
Evet yani mu- muhteşem oynuyorsunuz ama bu kadar karaktere nasıl bürünüyor Birce Akalay? Hemen hemen bir senede 3 karakter 4 karakter oynadığı oluyor ve komiseri oynuyor, bir yanda medyacıyı oynuyor, bir yanda başka bir kadını oynuyor.
Ya iki işin arasında yedi aylık bir ara vardı. Şimdi onlar yayın tarihi olarak birbirine çok yakın olduğu için size öyle geldi.
Hı hı. Aa, olabilir evet.
Ama şey yani hani aslında ikisinin arasında yedi ay gibi bir aslında ara var.
Hı hı.
Ee, ama benim için keyif yani bir de işin en oyuncaklı, en eğlenceli kısmı bu yani hani.
Kesinlikle.
E, işimiz olmasından öte aşkla yaptığım işi olunca her seferinde başka bir heyecan yine böyle bir şey oluyorsun.
O yüzden keyfim yerinde.
Evet.
Ayrıca bir şey hemen söylemek istiyorum.
Tabii.
Ben söylemek istiyorum. 2-8 Kasım haftası Lösemili Çocuklar Haftası. Ne olur bunun altını çizelim. Kırpmayın, kesmeyin olur mu? Çünkü gerçekten hani e, onların hem ücretsiz tedavilerini, hem okullarını, hem ailelerinin kalacak yerlerini hepsini sağlayan bir vakıf var. Ve buradan ben çağrı yapmak istiyorum. Lütfen LÖSEV'i unutmayın. Bağışlarınızı eksik etmeyin efendim. Bunu da söylemeden etmeyin.
Bütün röportajlarımda bu haftayı belirteceğim ben de. Çok teşekkür ederiz size. Çok sağ olun Birce Hanım.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Öyle bir şey dediniz ki aşk.